Bölüm iki. İsa'nın ilk mucizesi.
Üçüncü gün Celile'nin Kana köyünde bir düğün vardı. İsa'nın annesi oradaydı. İsa ve öğrencileri de düğüne çağrılmışlardı. Şarap tükenince İsa'nın annesi ona
Şarapları kalmadı.
dedi. İsa
Anne, benden ne istiyorsun? Benim saatim daha gelmedi.
dedi. Annesi hizmet edenlere
Size ne derse onu yapın.
dedi. Yahudilerin geleneksel temizliği için oraya konmuş, her biri seksen ile yüz yirmi litre alan altı taş küp vardı. İsa hizmet edenlere
Küpleri suyla doldurun.
dedi. Küpleri ağızlarına kadar doldurdular. Sonra hizmet edenlere
Şimdi bundan alın. Şölen başkanına götürün.
dedi. Onlar da götürdüler. Şölen başkanı şarap olmuş suyu tattı, bunun nereden geldiğini bilemedi. Oysa suyu küpten alan hizmetkarlar biliyorlardı. Şölen başkanı güveyi çağırıp ona dedi ki,
Herkes önce iyi şarabı, çok içildikten sonra da kötüsünü sunar. Ama sen iyi şarabı şimdiye dek saklamışsın.
İsa bu ilk mucizesini Celile'nin Kana köyünde yaptı ve yüceliğini gösterdi. Öğrencileri de ona iman ettiler.
İsa satıcıları tapınaktan kovuyor.
Bundan sonra İsa, annesi, kardeşleri ve öğrencileri Kefernahum'a gidip orada birkaç gün kaldılar. Yahudilerin Fısıh bayramı yakındı. İsa da Kudüs'e gitti. Tapınakta sığır, koyun ve güvercin satanlarla orada oturmuş para bozanları gördü. İplerden bir kamçı yaparak hepsini koyunlar ve sığırlarla birlikte tapınaktan kovdu. Para bozanların paralarını döktü ve masalarını devirdi. Güvercin satanlara
Bunları buradan kaldırın. Babamın evini pazar yerine çevirmeyin.
dedi. Öğrencileri, senin evin için gösterdiğim gayret beni yiyip bitirecek diye yazılmış olan sözü hatırladılar.
Yahudiler İsa'ya
Bunları yaptığına göre bize nasıl bir mucize göstereceksin?
diye sordular. İsa şu cevabı verdi.
Bu tapınağı yıkın. Üç günde onu yeniden kuracağım.
Yahudiler
Bu tapınak kırk altı yılda yapıldı. Sen onu üç günde mi kuracaksın?
dediler. Ama İsa'nın sözünü ettiği tapınak kendi bedeniydi. İsa ölümden dirilince öğrencileri bu sözü söylediğini hatırladılar. Kutsal yazıya ve İsa'nın söylediği bu söze iman ettiler. Fısıh bayramında İsa'nın Kudüs'te bulunduğu sırada yaptığı mucizeleri gören birçokları onun adına iman ettiler. Ama İsa bütün insanların yüreğini bildiği için onlara güvenmiyordu. İnsan hakkında kimsenin ona bir şey söylemesine gerek yoktu. Çünkü kendisi insanın içinden geçenleri biliyordu.